Anadolu Lisesi'nin on bir A sınıfı, öncelikle hoş geldiniz. Bugün size e, konumuz gereği kalbin diseksiyonunu anlatacağız. Biliyorsunuz bu e, inceleme, yani kalp incelemesi, kalp diseksiyonu Anadolu on bir A'da, on bir B'de, Fen on bir A'da yaptığımız bir çalışma. Hemen kalbimize geçecek olursak, kalbimize geçecek olursak, şimdi ilk önce ben maket üzerinde bunu sizinle paylaşmak istiyorum. Bu laboratuvarımızda sürekli bulundurduğumuz bir maket. Kalbimizin, insan kalbinin şu anda zaten size tespit, yani temin edemeyeceğimiz için bir koyun kalbi üzerinde bunu biz sizinle paylaşacağız. Peki kalbimizde ne var? Kalbimizde çocuklar bütün e, yani kuşlarda ve omurgalılarda olduğu gibi insanda da iki kulakçık, iki tane karıncık var. Şimdi kalbimizin bu tarafı sağ taraf, bu tarafı sol taraf. Biliyorsunuz her insanın kalbi kendi yumruğu kadar diye bir benzetme yapmıştık. Şimdi kalbimizin üst kısmını şöyle açtığımızda ne göreceğiz? Bir sağ kulakçık, arkasından sağ karıncık göstereceğim. Sol kulakçık ve sol karıncık göstereceğim. Burada kalbimizde hemen şurayı açtığımızda şunu göreceğiz. Bakın sağ karıncık, sağ kulakçık, sol karıncık ve sol kulakçık diye görmüş olacağız. Bizim kalbimizin sağ karıncıktan e, akciğer atar damarı bulunuyor. Burada göstermem mümkün. Bakın şunu göreceksiniz ve burada kapaklar var. E, kanın geri gelmesini önleyen kapaklar var. Ondan sonra sol karıncıkta ise şurada çok net değil ama aort atar damarına bağlanıyor. Şunu şöyle bir hemen yerleştireyim, göstermeye çalışayım oradan. Bakın aort atar damarı şuraya bağladığımızda şöyle. Bakın şunlar aort atar damarları ve üç tane kola ayrıldığını göreceğiz. Şu ise akciğer atar damarı, e, akciğer atar damarı. Şuradaki damarımız akciğer toplar damarı diyeceğiz. Bunu normalde maket üzerinde böyle gösterdikten sonra esasında yapmamız gereken şu koyun kalbi üzerinde gösterme. Yapacağım şey şu: kalbimizin tam olarak iki akciğerimiz arasında olduğunu söylemiştik. Burada sağ kulakçık, sağ karıncık, sol kulakçık, sol karıncık olduğunu söylemiştik. Ve hemen kalbimizi ortadan ikiye ayırmaya çalışıyorum. Evet. Şöyle ayırdım. Ancak ondan önce şu tespiti yapacaktık. Yapmıştık daha önceden ama gene de göstereyim. Bakın şu anda dikkat ederseniz aort atar damarı sol karıncaya bağlandı. Şurası sol karıncık. Ondan sonra şöyle bir ayırayım şuradan.
Bakın şimdi şunu göreceğiz. Kalbimizin sol çeperi çok kalın. Sol çeper. Sağ çeperi o kadar kalın değil. Bakın görüyorsunuz değil mi? Şimdi sol karıncığın, sol karıncığın e, biliyorsun bağlantılı olduğu damar üst ve alt ana toplar damarı. Sol, pardon sağ kulakçığın. Oradan şuradaki triküspit dediğimiz bağlar, bakın görebiliyor musunuz? Triküspit bağlar. Bakın şunlar triküspit bağ. Şuradaki, şuradaki bağlar, şunu bir daha bakmaya çalışayım. Evet çocuklar, şu anda şu anda evet bizim size gösterdiğimiz aslında çeper sağ karıncık. Sağ sol karıncığı göstereceğim. Onu tam tutturamamışız. Onu da gösterelim. O da burada. Zaten onun çeper kalını gördük. Bakın şurası sağ karıncık. Şurası şurası daha geniş. Burası sol karıncık olarak adlandırılıyor. Bakın aradaki çeper kalın. Şuradaki çeper kalın. Onu söyleyebiliriz. Pekala kalbimizde neler var dediğimde biliyorsunuz ki kalbimizin sağ tarafında kirli kan vardı. Sol tarafında sürekli temiz kan vardı. Ve sağ taraftaki kirli kan biliyorsunuz ki akciğer atar damarıyla nereye gidiyordu? Akciğere gidiyordu. Akciğerde temizleniyordu ve akciğer toplar damarıyla, bakın şu akciğer toplar damarı diyebilirim. Şuradaki kestim ben biraz önce. Şu akciğer toplar damarı ve akciğer toplar damarından gelen temiz kan sol kulakçığa geçiyordu. Sol kulakçıktan da sol karıncaya geçiyordu. Bakın burada görebilirsek şunu bir daha keseyim. Bir daha keseyim şurayı. İkili kapaklar vardı biliyorsunuz. İkili kapaklar tam olarak şunlar. Bakın şunlar ikili kapak. Bu kapaklar kas dokuya bağlı çocuklar. Kas dokuya bağlı. Çok enteresan bir yapısı var. Özellikle şuradaki e, bağlara bakın. Şurada daha fazla bağ var. Üçlü kapak demiştik ve bu kapakların, yani bu kapak dediğimiz yapılar aslında kas dokuya bağlı olan kapaklar. Kalbimiz her kasıldığında, kap, e, gevşediğinde bunlar kapalıyor, kapanıyor ve açılıyor. Dolayısıyla kalbimizin çalışma sistemine göre kan bütün vücudumuzda devir daimi yapıyor diye söyleyebilir. Bakın şurada beyaz renkte olan aort atar damarıdır. Aort atar damarı bütün vücudumuzda kanı götüren damar diye söyleyebiliriz. Kalbimizin genel olarak incelemesi bu şekilde. Peki kalbimiz dıştan içe doğru kaç bölümden oluşuyordu? Şu anda burada olmayan perikard, bu kalbin etrafında bulunan bir çeperdir. Burada yok. İkinci tabaka miyokard. Bakın miyokard tam olarak burası ve bunun üzerinde koroner damarlar var. Bakın görüyorsunuz. Görüldüğü gibi koroner damarlar. Koroner damarlar aorttan çıkan bir daldır, bir damardır diye söyleyebiliriz. Ne yapıyordu? Kalbi besliyordu. Kalbin en iç kısmı ise, bakın şurası ise nedir? Endokarttır. İnce bir tabakası var diye söyleyebiliriz. Kalbin incelemesi dediğimiz zaman temelde bilmemiz gereken bilgiler bunlar. Teşekkür ediyorum dinlediğiniz için.